Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir ve çok sevdiğimiz Afra Saraçoğlu'nun en özel, en güzel görüntülerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevilen sevdiğimiz oyuncularımızın yeni ve muhteşem görüntülerini, aşk ve sevgi dolu görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar.